Şimdi daha rahat, güvenli gezebiliyorlar. Hani aileler için güzel. Şurada parkımız olacak. Çocuklu aileler için o da güzel.
Sarıyer şimdi çok daha güzel oluyor.
Alabildiğince yeşil alan, alabildiğince kamusal alanlar, meydanlar, bunları yapmaya devam edeceğiz. İnsanlarımızın paylaşımına da sunmaya devam edeceğiz.
Diğer alanlarda yaptığımız gibi bir meydan, herkesin buluşabildiği, herkesin rahatça gezebildiği, dinlenebildiği ve boğazı içten içe yaşayabildiği bir alana çevirmiş olduk.
Şehrin güzelliğine güzellik katan İstanbulluların rahat bir nefes almasını sağlayan meydanlardan biri de artık Sarıyer'de.
Yıllarca bir yapım çalışmaları, onarım çalışmaları, bunun akabinde de bir takım işgaller, çevresindeki bir takım oluşumlarla aslında diğer yaptığımız meydanlar gibi meydan hüviyeti kalmamış bir Sarıyer Meydanı'ndayız şu anda.
Çok nasıl diyeyim, engeller vardı, insanlar çok oturamazdı.
Geniş bir alan değildi. Burada dükkanlar falan da vardı. Yer iyice daralıyordu.
Burası eski Sarıyer Meydanı. Zaman içerisinde bölge üzerinde çeşitli işgaller yapılmış, alan kalabalıklaşmış ve meydan özelliğini yitirmişti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan yenileme çalışmasıyla bu alan daha ferah, daha geniş ve daha yeşil bir meydana dönüşüyor.
Şimdi görünüşe göre geniş oldu, ferah da.
Şimdi daha da genişledi. Millet ailesiyle rahat rahat oturup çayını da kahvesini de içebiliyor burada.
Şu anda yine geniş alanlarıyla, özellikle altyapılarıyla ki kıyı şeridinde denizle birleşilen yerde de çok sıkı çökmeler olmuştu. Şimdi biz onların da kazık sistemiyle sahili karayla güvenli hale getirerek imalatlarımıza başladık.
Meydan çalışmasıyla birlikte sahil hattı boyunca da yenileme ve güçlendirme çalışmaları yapıldı. Böylelikle vatandaşlar bu güzel manzara eşliğinde daha konforlu ve güvenli bir yürüyüş yapabilecekler.
Üç parçadan oluşan meydan alanını da oluşturarak ve bir tanesini de işte şu anda üstünde bulunduğumuz Atatürk alanını oluşturarak çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Resmi törenlerimiz bizim Sarıyer Merkez olarak burada yapılıyor. Ama gerçekten şu an mesela tören alanımız büyüdü. İnsanlar çok rahat ve huzurlu bir yürüyüş alanına kavuştu.
Çok dar ve masalar vardı. Şimdi masalar yok ve daha da genişlemiş. Tam da onu konuşuyorduk buradan geçerken. Ne güzel olmuş burası, genişlemiş falan diyorduk.
Burada da yeşil alanı tam 4 kat arttırmış olduk. Nereden? İşte o işgalli alanlardan, o kullanılmayan atıl durumdaki bölgeleri de yeşil alanlara çevirerek aslında yeşili de burada arttırmış olduk.
Çok önemli. Beklediğimiz bir şeydi. Gerçekleştiği için mutluyuz yani.
Atatürk alanının bulunduğu bu kısım, yani birinci etap kısmımızı 29 Ekim törenine yetiştirmek istiyoruz ve 29 Ekim 2024'te burada çok güzel, çok görkemli bir açılışını yapmak istiyoruz.
16 milyon için çalışıyoruz.